Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zooba oynuyoruz arkadaşlar. Hiç uzatmadan önceki videomda zaten demiştim şey yapacağım. Ee, o etkinliği yine kastık arkadaşlar. İlk beşe girdik ve ödülleri açtık. Az önce açmıştık videoda. Ama o video gitti. Arkadaşlar Frank verdi ve bayağı yükselttim. Paramızı görüyorsunuz. Steve'in ögelerini de açtık. Hiç uzatmadan arkadaşlar etkinlik biletimizle e, abim falan kuzenlerim yanımda. Abim on iki bine bir tane zümrüt kasa açacak. Abi ne kadar şişme kas teklifi var ya. Hiç arkadaşlar hiç uzatmıyorum. Artık gitmesinden nefret ediyorum arkadaşlar. Hadi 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 bismillah. Hadi ya yok değiştiriyoruz.
Değiştir değiştir. Hah bekle. Bu Nix. Allah adını verdim, Nix ver.
Steve ya abi bayağı var Steve'in ya.
Hmm.
Sizi kalsanız, kalsanıza.
Neyse sıkıntı değil.
Hmm, yedi bin.
Arkadaşlar yedi bin sıkıntı değil.
Hı hı. Bilmiyorum kim yaparız.
Abi yapıştır. Aha Finn değişelim. Zaten değişemiyoruz. Hızlıca alalım tüm ödüllerimizi. Arkadaşlar Frank'le falan oyuna gireceğim. Hiç Edna'yla da bu arada hiç oynamadım. O da Lizzie'nin altın kasasından çıktı arkadaşlar. İlk olarak Frank'le bir oynayayım. Hatta önce Edna'nın seviyesi düşük olduğu için onunla oynayayım arkadaşlar. Tekli tam var bu arada. Yani yanabilirim. <laughs> Arkadaşlar tam modda çok kötüyüm. Abi yapma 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 yapma. İlk defa oynayacağım arkadaşlar Edna'yla. Ya yanıma da direkleri getirme be oyun. Ya abi bu ne ya? Edna.
Alır seni.
Abi bir dakika. Abi abi korumaya ne yaptım ben? Ya keşke mızrağı böyle atmasaydı Edna ya. Keşke havadan atsaydı Betsy gibi.
Betsy gibi.
Ama oku atıyor ya, çok benzetemezler.
Ha aynen doğru diyorsun. Oka öyle atıyordu arkadaşlar.
Ama şeyi aynı ok.
Manuel basma.
Hop.
Oku tıpkı Betsy gibi.
Tamam. Abi ben niye emoji bastım? Neyse abi Eso bomba düşmüş ya. Bir ok düşseydi var ya. Üf yakardık. Evet. Gel gel gel. Gelsene. Ya abi kaçma ya. İki seviyesin. Aa bu doğru, ben üç seviyeyim. Kaçması bence gerekiyor biraz. Abi yapma yapma. Tamam. O bende. O bende. Abi ya. Ya niye ben hiç tutturamıyorum? Ben niye bu kadar şanssızım? Nereye gitti? Abi adama bak.
Merhaba arkadaşlar.
Ya abi ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız. Abi bu ne? <laughs> Ya abi bir gülmeyin, videodayız ya. Allah Allah. Ya abi biz saçmalamayın, videodayız.
Geğirdi de.
Ya abi bir gidin ya. Bir lütfen çıkın odadan ya. Ya videodayım, bir susun ya Allah.
Tamam, stüdyo odasından terk ediyoruz burayı.
Ya bak Onur çık, Onur çık. Ahmet söylesene Onur bir çıksın.
Sus sus tamam.
Ya bir çık.
Sustu. Daha ne olsun Emir? Susuyor adam.
Ay ya. Bir susmuyorsunuz. Ya abi bu ne ya? Ya bak. Hanı çık. Ahmet çık. Hanı çıkın.
Sen sus, sen sus, sus. Hava sustu.
Ha o bir Efso bunda. Efso'yu alalım. İnşallah bu eli yenerim de. Bu arada arkadaşlar bir, bir, bir buçuk gün boyunca şey yaptım.
Oha, yarçapa.
E, nenemgildeydik arkadaşlar.
Vay be.
Abim ama evdeydi. E, ben şeye baktım etkinliğe, altmış puanlık geldi. Hiç kasasım gelmedi. Yani altmış puanda asla kasmayız biz.
Ama ben bayağı kastım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben bayağı kastım.
Kastım mı?
Azıcık ama kasmam gerek yok.
Ha. Abi bu arada ben niye boş yere orman ayakkabısı taktım? Hiç, hiç kullanmadım bile orman ayakkabısı.
Senin mallığın.
Ya bak.
Ee, İstersen.
Çık çık git çık.
Burayı sansürleyeceğiz.
Lan mı? Sen salakmışsın.
Ya abi çık ya bir çık.
Neyse.
Nasıl ne diyorsun ya?
Herkese
Hanır çıldırmayın ya. Bir yürüyün gidin odadan ya.
Tamam.
Ne tamam? Allah Allah.
Şaka da yapamıyorum lan.
Ya Allah'ım ya. Ya bir susun ya. Bir sus. Allah Allah. Abi yapma yapma. Aha abi can basamıyorum. Ednan canı çok gibiydi ama. Evet arkadaşlar, Frank'le oyunumuza girdik.
Az önce arkadaşlar tatsız bir olay yaşandı, onu boş verin.
Evet. Abi bak yine on numara yerdeyim. Lütfen bana bir altın pompalı verir misin şu müzeden?
Ay ay.
Abi lütfen hadi altın pompalı, altın pompalı. Vallahi adamsın oyun. Abi Frank'i çok seviyorum ben ya.
Ha, Frank ne ya? Frank hiç güzel değil.
on numara beş yıldız karakter, kıskandın mı Amir? <laughs>
Dermişim. Çok güzel tabii ki.
Abi ha tamam. Gel sen bir korumacık. Arkadaşlar Frank'in abi bu ne ya? Hasarı sanki biraz az gibi. Çünkü adam bir, bir mızrak vurdum ölmedi. Abi koruma gel buraya, bir canım daha olmalı. Koruma, oh my god ya.
Bugün Davut Kutlu videosunu izledim. Baktım Frank gördüm, dedim kesin etkinlikten Frank çıkacak, Frank çıktı.
Arkadaşlar biz Davut Kutlu'yu da izliyoruz bu arada. Bu zaten bunu öğrenmiş oldunuz. Hop.
Bu arada arkadaşlar Davut Kutlu e, Shadow e, Akın hesabını da aldı.
Arkadaşlar zaten
O videoyu izle, izleyenler burada mı? Yorumlara yazsınlar lütfen.
Zaten arkadaşlar Davut Kutlu'yu izleyenler son attığı videosunda izle, izlemişse bilir. Shadowak hesabını da inceledi. Yani bizim hesabımızı inceledi arkadaşlar ve biz çok mutlu olduk. Abi adam beni taradı.
Buna buna varken buna varken bunu niye zorluyorsun?
Bir dakika.
Direkt al gitsin kardeş.
Oho, double kill. Yapma Bruce.
Bruce çekebiliyorsun ha.
Hop.
İtemiyoruz ama.
Abi bu ne ya? Adam leşimi çaldı ya.
Olmaz. Ama çok itiliyor bu karakter. Boşa bunları al.
Aynen doğru diyor. Bir dakika. Sen bir gel. Hop. Abi Frank'e bak. Ben biraz güçsüz dedim de adam ortalığı yıktı bildiğin. Harbi beş kill hemen aldım.
Su iç.
Bir de Edna'ya bakın. Aynen biraz su içelim. Löp löp löp. Üh. Abi bu nasıl büyüklük.
Aha göbe göbeği çok şişik oldu.
He arkadaşlar ben böyle olduğunda çok şirin oluyor.
<laughs>
Atam şöyle.
Abi yapma. Abi internet birden sıkıntı oldu.
Bak.
Bir level.
Yenersin diyemiyorsun sen de.
Sen bu maçı yenersin kesin.
Abi ama bu yani harbi adam beni mahvedecek ya. Ay abi ya gidiyor durduk yere şey basıyor.
Aktif.
Arkadaşlar kuzenim double kill yaptı az önce.
Yani.
Yani <laughs> harbiden.
<laughs>
Ya arkadaşlar. Aha, neyse ki ateş kovucum vardı.
Yani onlar ne yapsın?
Yani arkadaşlar ne yapacaksınız ki?
Arkadaşlar kuzenim sizi çok seviyormuş.
Su iç.
Ya bak Anır bak çıkarsın odadan.
Beni kovuyorlar.
Ya abi. İç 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 iç. Abi aha abi oyun aklı niye de?
Baga giriyor bir kere internet yüzünden.
İnternetçim lütfen bak.
İnternet güzel çekiyor.
Abi süper.
Hmm, Steve.
Su.
Al onu, alın baba.
Hı.
Cana gerek yok. Al.
Hesaplaşmaya kaldınız.
Arkadaşlar. Hayır. Hah tamam neyse ki ateş kovucumuz var ya.
Canım sen pasta sen.
Çek çek.
Ya abi hayır abi.
Arkadaşlar e, kuzenim sizin için şarkı söyledi.
Ya bak yeter ha, boş boş şeyler söylemeyin ya.
Evet.
Ya
Havanın üstüne atarım.
<laughs> Tamam sustum.
abi ha onları çıkarır mısın odadan lütfen?
Tamam sustum.
Sen
Ve bu oyunu kazandım arkadaşlar, bir durun. Evet arkadaşlar abim bana dedi bir sürü ödül toplamış şuradan. Frank ve şeyin de ödüllerini alacağız arkadaşlar. Bakalım neler var neler var neler var. Yavaş yavaş gidelim.
bak sürprize bak.
<laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Ya abi bu ne?
Aa.
Aa bunlar ha pardon görmemişim valla. Arkadaşlar.
Bir dakika. Nix'in öyle versin inşallah. Bu.
Bence de bence de.
Değişen mi?
Bence değişelim ya.
Tamam.
Tamam arkadaşlar değişiyoruz. Frank'in bu arada misket bombasına verdik. Merak edenler varsa.
Bir dakika. Adrenalin.
Abi bence bu ikisinden biri.
Yo yo bence bu daha iyi.
Tamam adrenalin olsun.
Can az ya.
Evet arkadaşlar az önce adrenalin olmadığı için öldüm.
Dur sen sonra.
Hadi.
doksan elma.
Abi buka verme ya. Şunun şeyine bakın ya. Yemiş yemiş doymamış. Abi doksan elmas. Ve üç yüz seksen elmasımız oldu. yüz lira bir dakika şeyin de şey vardı. Edna'nın.
Dükkan biraz basacağım, çok az, bir iki tane tek şey var.
Hmm.
Ben baktım az önce şeyi sen gelmeden önce. Bak.
Bekle.
Hı, al onları.
Alalım üç elmas.
Düke gir.
Arkadaşlar Dük'ü çok seviyorum ama hiç oynamıyorum. Çünkü kupası yüksek olduğu için hiç bin iki yüzden düşmek istemiyorum.
Biraz önden bak.
Aslında doğru diyorsun. Ana altı tane şey gerek.
Dük on bire yakışan bir karakterdir beyler.
Abi on üç on beşe yak son seviye yapılması gereken bir karakterdir Dük.
Hı. Hemen abi. Hı. Bu ikisini alalım.
Ben sen
Abi hatırlarsanız en son birkaç liramız kalmıştı. Şimdi bakın ne kadar paramız oldu. Menzil, menzil, yay menzil. Full şey olsun.
Hediye var mı? Yok yok. Ha tamam. Bomba. Bombanın bekliyorum menzil olsun sana.
Aynen. Abi değil mi? Av tüfeği yok.
Bitti. Hı. Piş lazım.
Abi sonunda ya.
Okay.
Arkadaşlar sonunda işte budur.
Bakayım bir şey mi yazmışlar yoksa hala aynı şey mi?
Son bir el daha Frank'le oynayayım, bitirelim videoyu.
Böyle ineyim bu sefer.
Ee, tamam arkadaşlar, son abim oynasın olsa videoyu bitiririz. Bir dakika bakayım. Kaç dakika? Aa, dokuz dakika olmuş aynen.
dokuz dakika.
Arkadaşlar bu artık bundan sonra videoları çok kısa yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
on dakika.
Çünkü videom hep gidiyor ya.
Burada kalacağım.
Aynen. Abi bence ilgiye gir. Hem adam da yok.
Ben şey Frank'i çok seviyorum.
Frank.
Arkadaşlar. Ya abi videoyu durdur.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Abim çıldırdı. Canı yok. Canı yok.
Canı var.
Arkadaşlar.
Al canı Allah'ın gel canı al.
Hop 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 hop. Aynen aynen. Ay. Ya abi adam çok fena kaçtı.
Su iç, su iç.
Gerek yok.
Aynen su iç canını yükselt.
<laughs> Bir dakika bunları alayım.
Arkadaşlar adamlarda altın pompalı var, bir de bizimkine bak.
Su iç.
Abi dur dur. Su iç. Aynen su iç, bir dakika.
Nasıl içiliyor?
<laughs> Nasıl nasıl içiliyor böyle bekliyorsun.
Ağzıyla içecek.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ya abi bir ya dur.
<laughs> Sen
<laughs> Frank
Allah'ım ya.
kötü değilsin.
ağzıyla su içecek.
<laughs> Emir.
<laughs> Vallahi ya.
Kötü değilsin.
Burayı da sansürleyeceğiz.
Değil mi ya? Bak sus havanır.
Ya Hanur bak. Hanur çık.
Sansür dedim.
Hanur bir çık. Hanur lütfen bir çık.
Emir sansür dedim.
Tamam deme ya, deme, bir konuşma.
Sus konuşma.
Arkadaşlar bundan sonra Hanur'u videoya asla çıkarmayacağım. Bunun bilgisini de vereyim şimdi bu videoda.
O sabah aklıma çok güzel bir şey dedi. Bu videodan sonra sana çok güzel bir şey diyeceğim Emir.
Aynen aynen.
Bekle.
Ya abi lütfen ama artık bir şey yapmayın.
Ne alaka şimdi?
Oh.
Nasıl ne alaka? Sen biliyorsun ne alaka.
He. Ne
Evet abin.
Hop ay.
Ama güldürüyorsun işte Ahmet. Ben şimdi nasıl gülmeyeyim?
Bak.
Aha.
Gülme kardeş.
Ya ne güldürmesi, ne güldürmesi, ne diyor e?
Ev soğuk.
Ha, gülme kardeş.
Abi harbiden ev soğuk verdi ya. Acele çaldan çık, çaldan çık. Orman, orman ayakkabısı var.
Canım sen patlat.
Hayır. Ha, arkadaşlar ya. Ya bu video nasıl bir video oldu lütfen.
Çok çekişmeli.
Aa, helal olsun, ne kadar güzel bir şey dedi.
Evet.
Kaç seviyeydi o?
Her
beş
Ne kuru?
şey.
miydi sekiz mi? Ha beşmiş.
Arkadaşlar bu arada e, kuzenim e, bir daha video çıkmayacaksın dedi. E, videoyu durdurduk. Sonra dedi ki çıkacaksın. Bu e,
Eh eh arkadaşlar yalan ediyor.
Arkadaşlar inanmayın, inanmayın.
Bak döveceğim seni. Bir videoyu durdurur musun?
Bir dakika.
Videoyu lütfen durdur.
Ama oyundayım. Nasıl düzeleceğim bu?
Hayır. Evet arkadaşlar Hanur'u odadan gönderdim, görseydiniz. Ya yeter ya Allah'ım, neyse. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Son Frank'in üç elması varmış. Kupa yoldan bir şey var mı? Bakalım.
Var var. Gördüm on sekiz bin.
Alıyorsunuz galiba.
Bakın. Aha bronzol.
Aha. Emirhan açsın arkadaşlar.
Dük aç.
Emirhan da yanımızda.
Belki hemen basma dük verebilir. E, değiştir değiştir.
Yok. Yapıştır.
Değiştir, değiştirin.
Bak o bastın o da biliyor.
Hadi bismillah.
Bas.
Hadi bismillah Steve.
Değiş, dük versin.
Yani şey Frank.
Ay bu ne ya?
Ne
Nefret ediyorum ben Molly'den arkadaşlar.
ne biçim bir şey ya.
Bakalım profile.
Neyse gel videoyu bitirelim.
Tamam.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir diyeceğim de arkadaşlar kesin şey yapmayacaksınız.
Evet. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Kesin belki bazıları videoyu beğenmez. Hanur sağ olsun, adını bile anmak istemiyordum arkadaşlar. Hmm, videoyu bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. Ee, bay bay.